Merhabalar, Didim Akbük'ten herkese selamlar. Bugün sizlere daha önce tanıttığımız bir yazlığın hemen bitişiğindeki yazlığı tanıtacağız. Yaklaşık 1-2 ay önce burayı sizlere tanıtmıştık. Yan tarafında da bir evimiz vardı. Bugün sizlere onun iç detaylarını aktaracağız. Fiyatımız 5.750.000 TL. Sağ taraftaki villamız 5.750.000 TL. Sol tarafta bulunan yazlık ise 6 milyon TL. Biz sizlere 5.750.000 TL'lik yazlığın iç detaylarını aktaracağız. Denize 1,5 kilometre mesafedeyiz. Güvenlikli bir site içerisindeyiz. Site içerisinde araç otoparklarımız da bulunuyor. Buraya direkt aracınızı park edip evinizin içerisine geçebiliyorsunuz. Hemen bir 5 metrelik bir mesafe var evle otopark arasında. Güzel bir bahçe alanımız var. Evin çeşitli yerlerinde büyütmelerle birlikte çok şahane kullanımlar ortaya çıkmış. Şimdi hep birlikte bütün detaylarına göz atacağız. Aracımızı buraya bıraktıktan sonra yürüyerek hemen evimizin içerisine geçiyoruz. Bu site yaklaşık 20 yıllık bir site. Diğer evlerini zaten dış cephelerine falan da baktığınızda eski bir yapı olduğunu görüyorsunuz. Ama burası komple elden geçirildi. Bütün tadilatları yapıldı. Şu an masrafsız bir düzeyde direkt temizlik yapıp eşya getirip oturulabilecek bir vaziyette. Burası bizlere ait olan bahçe alanı. Burada çeşitli ağaçlar, bitkiler dikilmiş. İstenirse tabii bu çeşitlendirilebilir. Bu çakıl taşları değil de toprak ya da çim de yapılabilir. Bunu tamamen tercih meselesi. Evimizin etrafındaki bahçe duvarı da komple çevrelenmiş. Bizlere ait olan alanların hepsi belirlenmiş sınırlar içerisinde. Şimdi hemen evin içerisine geçeceğiz. Güzel bir çelik kapımız var. Çoğu evde olmayan bir şey var burada. Evin içerisinde hemen salona geçmiyoruz. Bir vestiyer alanımız var. Buraya benim düşünceme göre şöyle L şeklinde bir dolap yaptırılabilir. Vestiyer yapılabilir. Bu çok şık olacaktır. Buradan hemen salon alanına geçiyoruz. Şahane bir salon alanımız var. Yaklaşık 20-25 metrekare civarında bir salonumuz var. Ön alandaki bahçeyi gören sürgülü kapılarımız var. Buradan ön alandaki bahçeyi görebiliyoruz. Buraya televizyon ünitesi yerleştirilmiş. Oturma grubunuzu istediğiniz şekilde buraya yerleştirebiliyorsunuz. Alan olarak gerçekten çok kullanışlı bir alan. Yerlerde 60'a 120 metre granitlerimiz var. Tavanlarımız ışık bantlarıyla, stop lambalarla ışıklandırılmış. Çok şahane bir görüntü elde edilmiş. Burası da mutfağımız. L şeklinde gelen bir mutfak dolabımız var. Kapakları beyaz ve açık gri şeklinde yapılmış. Güzel de bir tezgahımız var. Lavabonun hem üstünde de dış alanı gören sürgülü bir penceremiz var.
Gerçekten güzel, şık ve kaliteli tasarlanmış bir mutfak. Burada da alt katta kullanım için bir lavabo alanı oluşturulmuş. Burası da yukarıya çıkıp inilmeden merdiven altının da kullanımı için uygulanmış bir sistem. Hemen karşıda da çamaşır makinesini kullanabileceğimiz bir alan yaratmışlar. Bu da bir avantaj olmuş. Burası hemen salonumuzdan çıkabileceğimiz bir balkon alanımız, veranda alanımız. Burası da yaklaşık 10-12 metre civarında bir veranda alanı. Burada da keyifli vakitler geçirilebilir. Bu da komple yenilenmiş. Hemen bahçenin yanında. Bahçede gerçekten buradan çok şahane görüntüye sahip. Dış cephemiz şahane bir görüntüye sahip. Bunlar yeni sistem, çizgili mineral dediğimiz bir dış cephe sistemi. Bu da hem görüntü olarak hem de kalite olarak çok kaliteli, sert bir malzemeden yapılmış. Yani çok çabuk deforme olmayan bir dış cephe ürünü. Bunu da belirteyim sizlere. Şöyle bir bahçenin hemen ön tarafında gösterelim. Sonra üst kata çıkalım. Videonun başında da belirttiğim gibi istenirse çakıl taşları kaldırılıp yeşillendirilebilir ama bu şekilde de çok şık bir görüntüsü var. Güzel bir görüntüye sahip. Buradan hemen üst kata çıkacağız. Üst katı da tanıtacağız sizlere. Siyah gri renklerde basamaklarımız var. Alüminyum korkuluklarımız var. Merdivenlerimiz oldukça geniş. Merdiven başlarında ışıklarımız var. Şöyle burada da bir penceremiz var. Merdiven boşluğunu aydınlatan bir küçük pencere yapılmış. Bu da bir avantaj. Yukarıya çıktığımızda bir koridorumuz var. Hemen solda banyomuz var. Onu görelim. Burası orta katın kullanımına ait olan banyo. Burada da ayrıca çamaşır makinesi için bir yer ayrılmış. Isıtıcı termosifon için bir yer ayrılmış. Oldukça da büyük bir banyo burası. Oradan hemen ilk odamıza geçelim. İlk odada 10-12 metre civarında kullanışlı güzel bir oda. Dış tarafı da gören güzel bir penceremiz var. Yerlerde alt kattaki gibi granitler döşenmiş. Güzel kullanışlı bir oda. Buradan direkt ikinci odaya geçiyoruz. İkinci oda ilk odaya nazaran biraz daha küçük ama onun avantajı da ön tarafındaki balkonu. Burada ufak bir balkonumuz var.
Yani burada da çamaşır serilebilir, oturup iki kişi vakit geçirilebilecek bir balkon alanı. Orta kattaki balkonlar çok oturmaya müsait olmuyor ama olmasa da avantaj, hem evin dış görüntüsü hem de işte çamaşır sermek için ya da hava almak için çıkılabilir. Orta katta ayrıca bir balkonumuz daha var. Burası site iç alanını görüyor, bahçe alanını görüyor. Buradan araç otoparkının bulunduğu alanı da görebiliyoruz. Orta katta iki tane odamız, iki adet balkonumuz ve bir banyomuz var. Buradan hemen en üste çıkacağız. En üst katta şahane bir oda, güzel bir de banyomuz bulunuyor. Burada bir kapak var. Burası çatıya çıkılacak bir kapak. Çatıda herhangi bir işlem varsa buradan müdahale edilecek. Yani kullanıcısı çok fazla kullanmaz burayı. İşte çatıda güneş enerjisi falan arıza verirse buraya teknik elemanların çıkacağı bir alan. O da düşünülmüş. Burada da şahane bir odamız var. Odanın içerisinde güzel bir ebeveyn banyomuz var. Ebeveyn banyosunu hemen gösterelim. 3 katta da çamaşır makinesi için tesisat yeri bırakılmış. İstenilen kata çamaşır makinesi konumlandırılabilir. Güzel bir duşakabinimiz var. Banyo dolabımız metrekare olarak gerçekten çok kullanışlı bir banyo. Ayrıca oda da yaklaşık 30 metre civarında mükemmel bir oda olmuş burası. Şöyle bir alanımız var. Buraya benim düşündüğüm bir giyinme odası, bir elbise dolabı yaptırılabilir. O da çok büyük avantaj olacaktır. Yani elbise dolabını tamamen buraya dizayn ettiğimizde bu önümüzdeki alanın tamamı kullanıma müsait oluyor. Etrafı komple camlarla çevrilmiş. Güzel ışık alır. Şahane bir görüntü elde edilir. Şöyle dış alanı gösterelim. Kısmi bir deniz manzarası ama şahane bir Akbük, şahane bir orman manzarasına sahip. Fiyatımız 5.750.000 TL. Masrafsız, denize 1,5 kilometre mesafede bir yazlık. Anlatımımız dışında merak ettiğiniz şeyler varsa bizleri arayıp iletişime geçebilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Yeni bir tanıtımda görüşmek üzere.